Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber hangisini tercih edersin challenge yapacağız. Ben sizin gözünüz önünde seçim yapacağım.
Ayşe Can kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu videoda hangisini tercih edersin? Abur cubur özel bölümünü göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hangisini tercih edersin? Albeni çikolata veya Metro çikolata?
Al beni. Al beni daha iyi arkadaşlar.
Hangisini tercih edersin? Ülker çikolatalı gofret veya Eti çikolatalı gofret?
Ülker çikolatalı gofret.
Hangisini tercih edersin? Draje veya Jelibon?
Draje.
Hangisini tercih edersin? Kraks mısırlı kraker veya Kraks peynirli kraker?
Kraks'ın mısırlısı daha iyi.
Hangisini tercih edersin? Kinder süt dilimi veya Süt Burger?
Kinder süt dilimi.
Hangisini tercih edersin? Coca-Cola veya Pepsi?
Coca-Cola.
Tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hangisini tercih edersin? Waffle veya pankek?
Pankek. Bir de Nutella'lıymış. Güzel. <laughs>
Hangisini tercih edersin? Milka çikolata veya Toblerone çikolata?
Milka. Toblerone biraz dişimi acıtıyor arkadaşlar.
Hangisini tercih edersin? Cornetto dondurma veya Magnum dondurma?
Magnum.
Hangisini tercih edersin? Ruffles veya Doritos?
Doritos.
Hangisini tercih edersin? Hindistan cevizli Eti Puf veya çilekli Eti?
Hindistan cevizi daha iyi olur. Siz hangisini seviyorsunuz bu arada, yorumlara yazın. Hangilerini tercih edersiniz?
Tercih edersin? Patates kızartması veya soğan halkası?
İkisi de çok iyi ama patates kızartmasını tercih ederim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Daha fazlası gelecek.
Hangisini tercih edersin? Eti çikolata veya Maximus çikolata?
Eti Maximus.
Hangisini tercih edersin? Balık kraker veya çubuk kraker?
Çubuk kraker ya.
Hangisini tercih edersin? Eti Karam çikolata veya Ferrero çikolata?
Eti Karam. O da annem için. <laughs>
Hangisini tercih edersin? Crunch çikolata veya KitKat çikolata?
Nestle Crunch.
Tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Siz de yorumlara yazarsanız mutlu olurum.
Hangisini tercih edersin? Capri Sun meyve suyu veya Dimes meyve suyu?
Dimes. Siz hangisini tercih ederdiniz arkadaşlar, yorumlara yazın.
Hangisini tercih edersin? Çikolatalı popkek veya muzlu popkek?
Çikolatalı popkek arkadaşlar. Bayağı iyidir.
Hangisini tercih edersin? KFC veya Popeyes?
KFC.
Hangisini tercih edersin? Limonata veya vişne suyu?
Limonata. Bir de yanında bir ekler olacak. Ekler de hiç olmadı ya.
Hangisini tercih edersin? Fanta veya Wanted?
Wanted.
Hangisini tercih edersin? Lupo veya Halley?
Halley.
Hangisini tercih edersin? Cheetos biftek veya Cheetos fıstık?
Cheetos biftek. Pardon arkadaşlar.
Hangisini tercih edersin? Nutella çikolata veya Ferrero çikolata?
Nutella.
Hangisini tercih edersin? Crax acılı kraker veya Krax baharatlı?
Krax baharatlı daha iyi olur arkadaşlar. Acı sevmiyorum ya.
Hangisini tercih edersin? Ülker bol sütlü çikolata veya Ülker Afiyet sütlü çikolata?
Ülker bol sütlü çikolatayı tercih ederim arkadaşlar. Bir de yanında bir kahve olacak.
Hangisini tercih edersin? Sütlü çikolata veya beyaz çikolata? Tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
%50 %50 arkadaşlar. Eşit.
Hangisini tercih edersin? Fanta veya Sprite?
Sprite.
Hangisini tercih edersin? Patlamış mısır veya bardakta mısır?
Patlamış mısır. Resnamı izlerken.
Hangisini tercih edersin? Twister mor veya Twister mavi?
Twister'ın mavisi daha iyidir arkadaşlar herhalde.
Hangisini tercih edersin? Kinder sürpriz yumurta veya Kinder Joy yumurta?
Eskiden olsaydı Kinder Sürpriz yumurta derdim ama şimdi Kinder Joy diyorum. Küçüklüğümün hatırına.
Hangisini tercih edersin? Çikolatalı milkshake veya çilekli milkshake?
Çikolatalı milkshake.
Hangisini tercih edersin? Tavuk döner veya tavuk tantuni?
Tavuk döner arkadaşlar.
Hangisini tercih edersin? Hamburger veya pizza?
Hamburger. Ama pizza severim ama hamburger yani yarım farkla kazandı.
Hangisini tercih edersin? Vişneli popkek veya portakallı popkek?
Portakallı.
Hangisini tercih edersin? Lokum veya marshmallow?
Lokum.
Hangisini tercih edersin? Tost veya sandviç?
Sandviç daha iyi olur.
Hangisini tercih edersin? Nero bisküvi veya Oreo bisküvi? Tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Etinero. O da kahvenin yanında gidiyor bu arada arkadaşlar.
Hangisini tercih edersin? McDonald's veya Burger King?
McDonald's daha iyi. Ama Burger King de seviyorum.
Hangisini tercih edersin? Tutku veya Doritos?
Tutku.
Hangisini tercih edersin? Petito ayıcık veya Petito Pops?
Petito'nun ayıcıklısı daha iyi. Hem çok tatlı.
Hangisini tercih edersin? Fıstık ezmesi veya çikolatalı krema?
Çikolata kreması daha iyi.
Hangisini tercih edersin? Coco Pops veya Nesquik?
Nesquik.
Hangisini tercih edersin? Kakaolu hoşbeş veya fındıklı hoşbeş?
Fındıklı hoşbeş. Kakaolusunu yedim ama çok acı ya.
Hangisini tercih edersin? Lipton soğuk çay veya soğuk çay?
Lipton soğuk çay.
Hangisini tercih edersin? Ayran veya meyveli yoğurt?
Ayran. Tabii ki de.
Hangisini tercih edersin? Kek bira veya brownie kek?
Brownie. Ay, hallettim de şimdi brownie'yi.
Tercih edersin? Kahve veya çay?
Çay. Ballı çay. <laughs> Bendensiniz.
Hangisini tercih edersin? Karamio veya Büyük Kare?
Karamıyor. Hem de büyüyor.
Hangisini tercih edersin? Burn enerji içeceği veya Red Bull enerji içeceği? Tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Yani Red Bull daha iyi ya. İçmiyorum ama.
Ateş Abi
İzlediği için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.